Herkese merhaba. Bugün gözlem ve yorum arasındaki farka bakacağız. İletişimimizde ne zaman gözlem yapıyoruz, ne zaman yoruma kaçıyoruz? Gözlem ve yorum arasındaki farklar nelerdir? Gelin beraber bakalım. Gözlem aslında şöyle tarif ediliyor. Dış dünyayı algılama biçimlerimiz birbirimizden farklı. Sanki burada bir kameraya çeker gibi diğerlerini, ilişkileri, dış dünyayı çekmek ve kendi subjektif değerlendirmelerimizi değil, objektif olarak gözlemlerimizi ortaya koymaktır deniyor. Baktığınızda yorumda ne var? Yorumda da tam tersi var. Biz aslında dünyayı algıladığımız şeklimizde kendimizi ortaya koyuyoruz. Yani ben çok iyi yapmışsın dediğimde aslında kendi iyimi ortaya koymuş oluyorum. Yorumda tamamen subjektif değerlendirmeler var. Daha çok karşı tarafla iletişimimde geri bildirimde çok sık yorum kullanıldığına tanık oluyorum. Ve danışanlarla konuştuğumda, eğitim sınıflarımda da konuştuğumda insanların gözlem yapmakta çok zorlandığına şahit oluyorum. Çünkü orada bizim bir sistemimiz var. Zor da bir şey yani aslında hepimiz için. Yani hiç ben hep gözlem yaparım, hiç yorum yapmam diyen valla çok idealist yaklaşıyordur. Zannetmiyorum, hiçbirimiz için geçerli değil. Sadece fark etmek önemli, kendimizi izlemek önemli. Çünkü benim dünyayı algılayış biçimimi başkasına uyarlamak ve onun davranış ve seçimlerine etki etmek sanki onun alanına girmek gibi geliyor bana. Buna da hakkım var mı acaba diye soruyorum. Bu pozitif değerlendirmeler de olabilir, negatif değerlendirmeler de olabilir. Yani çok iyi yapmışsın ya, bravo, onun cevabını vermişsin, tam karşılığı da bu olmuş, çok doğru bir davranış olmuş dediğimde o çok iyi yapmışsınlar, çok doğru yapmışsınlar aslında bana göre olan şeyler. Yani illa da yapacaksanız başına bana göre benim için ifadelerini eklemenizi tavsiye ederim. Oysa ki burada şöyle şöyle yapmışsın, şunu ifade etmişsin demek onu daha fazla gözleme çevirir. Daha somutlaştıralım. Sorumsuzca davranıyorsun demek yerine saat 15'te göndermen gereken raporu saat 20'de gönderdin demek daha doğru. Çünkü bizi gözleme doğru kaydırıyor bu ifade. Çünkü sorumsuzca davranmışsın dediğim anda, bu bildirimi yaptığım anda aslında biraz had bildirimi gibi olmuş oluyor ve çatışma yaşıyoruz. Bir açıdan baktığınızda da hani Freud'un projeksiyon tanımı, yani yansıtma, diyor ki kendimizde kabul etmek istemediğimiz tarafları karşımızdakine yansıtırız. Yani örneğin biz Başkasına ya sen çok kıskanç birisin dediğimde aslında kendi içimdeki kıskanç parçayı onda görüyorumdur. O yüzden Gabor Mate diyor ki birine eleştirel ve yargısal yaklaşmamın sebebi daha çok onda kendimde istemediğim, sahiplenmediğim tavırlarımı, davranışlarımı görmemdir ve hissetmemdir diyor. Birçok nedeni olabilir. Bir de hani şöyle deniyor, ben ne öyle işte yorum yapmayacağım da gözlem yapacağım. Çok soğuk değil mi öyle iletişim? Yani ben yorum yapmadan duramam <laughs> deniyor. Bir gözlemleyin kaç kere yapıyorsunuz ve karşı tarafa nasıl geliyor söylediğiniz ifadeler. Hatta bir pratik yapalım mı ya beraber şimdi? Şöyle bir pratik yapalım isterseniz, böyle spontan aklıma geldi şimdi. Bir hikaye söyleyeceğim. O hikayeyi dinlerken isterseniz gözünüzü kapatabilirsiniz, isterseniz gözünüz açık dinleyebilirsiniz. Düşüncelerinizi yakalayabilir misiniz? Bu hikayeyi anlatırken kaç tane düşüncenin içinden geçtiniz ve o düşünceler nasıl yorumlara, nasıl yargılara neden oluyor? 55 yaşındaki bir dede 9 yaşındaki kız torunuyla bir bahar gününde karşıdan karşıya geçeceklerdi. Tam trafik ışıklarının önündelerdi, kırmızı ışık yanıyordu ve torun dedeye dedi ki, bugün hayatımıza heyecan katalım mı, sarı ışıkta geçelim mi dede dedi ve dede içindeki çocukla hadi yapalım dedi ve sarı ışık yandığında 9 yaşındaki torunu kolundan koptu, gitti ve acı bir fren sesi duyuldu. Ne tip düşünceler geçti? Ne tip yorumlar geçti? Çocukla ilgili ya da dedeyle ilgili. Yani şunu demek istiyorum, bu basit hikayede bile birden fazla düşünce zihnimizden geçer ve biz yorum yapmaya doğru gideriz, yargılamaya doğru gideriz. O zaman eleştirel bir bakış açısıyla karşı tarafa yaklaştığımızda o samimi içten iletişimi yakalayamıyoruz. Başkasının hayatına, değerlerine, yaşayış biçimine kendi yorumumuzu katmış oluyoruz. O ona iyi gelmeyebiliyor. Bir bakabilir misiniz günlük yaşamınızda daha fazla hangisini yapıyorsunuz? Gözlemde mi kalıyorsunuz, yorum mu yapıyorsunuz?